Hayırlı olsun bakalım karneleriniz. Çıkarımlar. Hah, gel bakalım. Bu nedir bu?
Anlat bakalım Halis.
Gel bakalım. Gel böyle gel gel.
Kime yaptın onu?
Adın ne senin önce söyle.
Ömer Halis.
Bir daha söyle.
Ömer Halis.
Ömer Halis. Ya ne büyük bir ismin var senin ya.
İsmi de Özel.
Ne büyük bir ismin var.
İsmi Özel.
Bu ben, bu da sen misin yoksa? <laughs> Evet diyor. <laughs> Ömer Halis eline sağlık. Çok güzel çizmişsin. Bu senin. Şöyle al bakalım karneni.
Asel bak bakalım buraya bir tane.
Çok başarılı bir yıl geçmiş. Çok çok başarılı olmuşsunuz. Tebrik ediyorum.
Asel bana bak, fotoğraf
Tamam mı?
Asel.
çekelim. Bak buradayız.
Gel bakalım benim güzel kızım gelmiş. Oh.
Ben şöyle geçeyim daha rahat
Hemen
Bu arada dersler
uzakta.
otur, ben de seni çağıracağım, olur mu Nisa?
nasıl geçti? Güzel miydi? Heh. Bu arada benim kızımın ismi de İpek. Senin de İpek. İpek İpek. Evet.
Evet, bir fotoğraf alalım.
Güzelim. Öpeceğim şöyle. Oh. Oh.
Evet Duru'cum bana bakar mısın?
Hadi dur sen de bak. Halis.
Evet Ömer. Tamam.
Kitap değil mi? Aferin.
Çok güzel. Bu resmi.
Karne çok güzel. Tebrik ediyorum.
Evet.
Oh, çok çok tatlı olmuşsun.
Evet Nisa.
Gel bakalım. Gel benim Nisa. Nisa. Gel böyle.
Nisa bana bak. Tamam.
Aferin.
Buradayız. Tamam başkanım.
Bir de hediyesi var Irmak'ın.
Evet.
Irmak'cığım. Ama derslere çalışacağız, tamam mı?
Başkanım.